Bilinmeyene duyulan keşfetme ve anlama arzusu. Neden sorusunu sormamızı sağlayan nedenin kendisi. Bu iki harika ve şairane tanım merak duygusuna ait. Merak, yeni şeyler öğrenmeye yönlendiren doğuştan gelen bir histir. Canlıların dünyayı anlama, keşfetme ve hayatta kalma çabasının önemli bir parçasıdır. Merak, aklın asla doymayan açlığıdır demiştir büyük deha Da Vinci. Peki neden merak ediyoruz? Çünkü bilinmez gizemlidir ve caziptir. Bilmemek rahatsız eder ve bu boşluğu doldurmamız gerekir. Çünkü merak ilerlemenin itici gücüdür. Mevcutla yetinmeyip neden diye sormamızı sağlar. Çünkü bilinmeze hayranlık duyarız. Onu keşfetmek ve öğrenmek isteriz. Ve yine çünkü merakı doyurmak beyinde dopamin salgılanmasını sağlar. Yani bizi mutlu eder. Kendimi deniz kenarında oynayan bir çocuk gibi hissediyorum. Bazen daha pürüzsüz bir taş ya da daha güzel bir deniz kabuğu buluyorum. Oysa önümde hala keşfedilmemiş bir gerçekler okyanusu uzanıyor, diyor Isaac Newton. Bu güzel gerçekler okyanusunda merak dolu harika günler diliyorum sizlere.